Evet sevgili dostlar, şu anda Seyirtepe'de çok değerli bir iş adamımızla karşılaştık. Akif Turaç'la beraberiz. Ee, Akif Bey hoş geldiniz. Nasılsınız Seyirtepe'ye? İlk kez mi geldik?
Merhaba, hoş bulduk. Evet, Seyirtepe'ye ilk kez geliyorum. Duymuştum, görmüştüm ama gelmek bu akşama nasip oldu. Güzel.
Evet. Tabii Tuzluca'mıza bir renk kattı değil mi? Seyir Tepesi gerek restoran bölümü gerekse kamelyaları ve buradan kuş bakışı Tekelti Dağımızı Tuzluca'mız için çok büyük bir değer değil mi?
Vallahi emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Gerçekten Tuzluca'nın oldukça hakim bir noktasında her tarafını rahat bir şekilde görebiliyorsun. Hani gece de özellikle Tuzluca'yı gayet güzel bir şekilde buradan seyrediyoruz. Güzel yani, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz buradan.
Tabii Akif Bey, e, siz de tabii e, Tuzluca'mıza yatırımlar yaptınız. E, son işte e, açılacak yeni e, tekstil firmamızın ne zaman açılışı acaba, burada da bir müjdeyi ne zaman verebiliriz?
Vallahi inşallah bakalım yani dokuzuncu ayda artık yeni yerimize faaliyete başlayacağız. Orada da faaliyete başlayacağız. Tabii yani biz oraya gideceğiz derken burayı da bırakıp gitmiyoruz. Burada faaliyetimiz yine devam edecek. Onu da buradan Tuzlucalı hemşerilerimize bildirelim. Ee, yeni yerimize dokuzuncu ayda inşallah başlamış olacağız, taşınmış olacağız.
Evet. Tabii ki Tuzluca'mız için büyük bir değer, e, büyük bir istihdam sağlayacak değer. Şimdi Akif Bey, tabii ki Kıyas Bey de geldi. E, ünlü moderatörümüz, o da şu anda Tuzluca'da.
Ee, yani kısa bir ayaküstü görüşmemiz oldu kendisiyle. Bugün de gelmiş bizim sağ olsun iş yerimizi ziyaret ama ben yoktum. E tabii sürekli görüşüyoruz. İstanbul'da da görüşüyoruz. Burada da mutlaka yarın herhalde karşı karşıya geleceğiz, görüşeceğiz. O da hoş gelmiş buradan. Ona da hoş geldin diyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, inşallah görüşürüz.
Ah hemşerim, ah hemşerim, memleketimi özledim. Anam babam bir tarafta, yar özledim.
Tuzluca'nın tek ve yerel kültürel kanalı Tuzluca T V. Her an ve her zaman yanınızda. Sizin sesiniz Tuzluca T V.